Eğer normal seyrinde gidiyorsa tabii ki bakım yapabilirsiniz. Ama birçok bakımların içerisinde baktığımız zaman kozmetik ürünler var. Bu nedenden dolayı ben olmasının saça her zaman bilhassa dip bakım için konuşuyorum. Uç bakım için hiçbir zarar yok. Her türlü yapabilirsiniz. Kana karışmayacak şekilde dip bakım için eğer yapmak istiyorsanız, ki hamilelikte en az istenen bir şeydir. Hamilelik döneminde çünkü insanlar saçları daha çok çıkar. Çünkü daha iyi besleniyorlardır. Ama saç dibi için yapıyorsanız muhakkak doktorunuzla yine görüşmenizde alerjik bir durumunuzun olmadığını söylemeni, söylediği takdirde yapmanızda faydası var. Bilhassa hassas hamilelikler için söylüyorum. Diğer hamilelikler için doğal e, ürünlerle rahatlıkla yapabilirsiniz.